Gönül bir saraydır, sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü kör olana ne yapsın Hızır? Garibanın gözlerinde sel olmaz, canım sel olmaz. Dertli Kerem boşa yanıp kül olmaz. İnsanlık bir bütün, asla el olmaz. İnsanlar kendine bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü görenlere her yerden hazır. Cahil olan cahil şaşar bu işe, canım bu işe. Kamil olan kişi eyler tamaşa. Ne gerek kavgaya, ne lüzum savaşa. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü görenlere her yerden hazır. Haydar, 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 haydar. Ozanım ben yalanlara karnım tok, Canım karnım tok, gelir geçen başa, başa bunca şu. Dost perişan çağır, mana gerek yok. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü görenlere her yerden hazır.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir etkinlik olmuş. İftarımızı hep birlikte açtık. Allah kabul etsin herkesinkini. Hep her zaman böyle birlik ve beraberlik içinde olalım inşallah.
Teşekkür ederim. Beğendiniz mi iftarı?
Allah kabul etsin. Allah hep böyle birlik beraberlik içinde memleketimizi inşallah daha iyi yerlere şey yapsın. Çok güzel oldu.
Peki, teşekkür ederim. Olsun. İftarınızı yaptınız.
Allah şükürler olsun, hamdolsun.
Memnun musunuz organizasyondan?
Herkesten Allah razı olsun. Bunları düzenleyenlerden, başkanımızdan. Allah razı olsun.
Yetti mi yemek?
Vallahi bile.
<laughs>
Allah olmayanlara da versin.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, elinize sağlık.
Beğendiniz mi iftarı?
Tabii ki de. Para vermekten <laughs> teşekkür ederim.
Ama kimileri yemek yetmedi diyor da.
Yok.
Size yetti yani.
Ziyade olsun.
Peki, afiyet olsun.
Başkan bu taraftan.
Beğendiniz mi iftarı?
Beğendik. Allah bu köye yapanlara Allah razı olsun. Cenab-ı Allah devletimize, şehirlerimize zarar vermesin.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Başkanımızı seviyoruz. Mutlu Türkiye sağ olun.
Başkanımızın ellerine sağlık, kesesine bereket. Duacıyız ona her zaman.
Peki, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Öğrencilerimiz kameraya el sallayabilirsiniz. Doğu Türkistan, Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan hepsi buradalar.
Çok güzel.
Bu akşam bizim misafirimiz onlar. Ama en azından bir arada buluştuk. O hoş havayı teneffüs ettik. Her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Peki, oldu.